Riley Gordon ve üvey babası Chris Trumbic, Hayden, Idaho'da aileleri için bir kulübe yapmıştı. Ama kırsaldaki rutin av gezilerinden biri olmayacaktı. Onun yerine toprağa kazınmış yardım kelimesiyle karşılaştılar. İlk başta bu konuda biraz düşündüler ama daha sonra bunun dahice bir istek olabileceğini düşündüler ve ikinci içgüdüleri doğru olandı. Son yapılan nüfus sayımına göre Hayden, Idaho, on üç binin üzerinde bir nüfusuyla bir yerleşim yeriydi. Bölgenin göz alıcı manzarası on beş yaşındaki Riley ve üvey babası Chris gibi insanları etrafı keşfetmeye çağırıyordu. Hayden'a yürüyüş, Gordon ve Trumbic için ava gitmek ve vahşi doğada kulübede kalmak anlamına geliyordu. Ve genç çocuk bunu sıklıkla yaptıklarını söylüyordu. Gordon ise pek çok kişinin bu kulübede doğup büyüdüğünü söyledi. Kulübede boş zamanlarında sık sık bulunsalar da ne Gordon ne de üvey babası Kasım iki bin on sekizde Hayden'a yapacakları gezide onları nasıl bir dramanın beklediğine dair hiçbir fikre sahip değildi. Gidecek yerlerine yaklaşır yaklaşmaz hemen bir şeylerin ters gittiğini fark ettiler. Kayıp bir genci aramak için çevreyi araştıran bir arama ekibi gördüler. on dokuz yaşındaki Catherine Katie Ogle bölgede ortadan kaybolmuştu. on ila on iki yaşındaki bir çocuğun bilişsel yeteneğine sahip olduğu için özellikle savunmasız olduğu düşünülüyordu. Haberlere göre Kootenai İlçe Şerif Ofisi daha önce bölge sakinlerinden ev güvenlik görüntülerini gözden geçirmelerini ve kayıp sarı saçlı ve yeşil gözlü genci bir anlığına görmelerini istemişti. Yetkililer ayrıca herhangi bir iz olup olmadığını görmek için ahır veya hangar gibi dış mekan yapılarında arama yapmalarını istedi. Aynı zamanda acil durum işçileri ve gönüllüler hem havadan hem de karadan aramalarını sürdürdüler. altmış arama kurtarma ekibi ve tepeden uçan uçaklarla yerel bölgeyi süpüren köpek birimleri vardı. Chris ve üvey oğlu bir çift avcının aramada gerçekten yardımcı olabileceğini hissetti. Chris ise onlara yardımcı olabileceklerini söyledi. Çünkü orayı avuçlarının içi gibi biliyorlardı. Böylece çift dört mil uzakta tek hatlı bir yolda oturan kulübelerine gitmeye karar verdi. Avcılar dar toprak yolda mülklerine doğru ilerlerken beklenmedik bir şey gördüler. Yerde birinin çamura bir not karaladığını fark ettiler. Sadece yardım yazıyordu. on beş yaşındaki Gordon, mesajın kayıp kız tarafından bırakılmış olabileceğini düşündü ve daha sonra mesajın bir resmini çekti. Gordon ve Trumbic arama ekiplerine gidip çektikleri mesajı gösterdiler. Gordon resmin onları şaşkınlığa uğrattığını söyledi. Gece olup evlerine gitmeleri gerektiği söylendi ama resimdeki toprağa kazınmış kelimeye bir kez daha baktılar.
Arama ekibinin üyeleri kontrol etmeleri gereken son bir nokta olduğunu biliyorlardı. Kulübeye çıktılar ve kayıp kız için bağırdılar. Sonra Chris bir ses işitti ve oraya gittiklerinde kayıp kız oradaydı. Arama ekibi genç kızı yoldan biraz uzakta ağaçların arasında sokulmuş halde buldu. Chris uyku tulumunun içinde yattığını ve kurtarma görevlisinin senin adın ne dediğini duyduğunu söyledi. O da Katie dedi. Ogle iki günlük çilesinden kurtulmuştu. Çünkü Chris ve Gordon'un kulübesine girmişti. Orada vahşi doğada kullanmak için bazı malzemeler buldu. Avcılar kızacaklarını varsayıyor gibi görünse de yaptığına sevindiklerini söylediler. Kutanya ilçesi Şerif Ofisi on dokuz yaşındaki kızın iyi olduğundan emin olmak için hastaneye götürüldüğü bilgisini verdi.